Buyurun, buyurun.
İyi
İyi
Hadi bakayım.
akşamlar.
akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi akşamlar canım ya.
Buyurun.
Nereye geçelim?
Direkt gidin nereye gidersiniz.
Doğru mu gidiyoruz?
Balkona.
Terlik giy ayağına.
Oo, balkonumuz.
Balkona da geçelim.
Oo, balkona oturalım.
Çocuklar yok inşallah. O komşumuzun balkonu çok güzel.
Aa, harikaymış.
Evet. Balkonda biraz hoş sohbet yapalım.
Ay.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk bacım.
Ay ne kadar güzelmiş balkonun, güle güle otur.
Evet evet.
Sağ ol, sağ ol.
Sağlıkla inşallah.
Balkonumuz çok güzel.
İlk defa geliyorum buraya.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İşte balkon süsü.
Benim balkonum güzel canım, benim canım sıkılmıyor.
Evet işte
Kendi de güzel kadının.
Böyle geçiyorum, dolanıyorum.
ondan.
O yola bakıyorum, o yola bakıyorum.
Yani şöyle
Öbür balkona gidiyorum, sizin o taraflara bakıyorum.
manzara harika.
He.
Evet, şu karşıda deniz.
Güzel.
Bugün nasıl geldik, karıyı şenelttik.
İyi yaptınız, ne güzel oldu. Bak her akşam böyle gelin oturalım. Ben de size seyredeyim böyle size, siz de seyredin.
Mahzun mahzun oturuyorduk.
Vallahi manzaranın böyle güzel olduğunu bilsem ben şimdi de çoktan gelirdim.
Bak ne güzel oldu. He. Evet.
İlk defa geliyorum ama harika.
Evet, evet gel. Her zaman için.
Harika vallahi.
Benim manzaram güzeldir.
Soh.
Bak bir yaz boyu dedim ki buna kız, gel burada bir kısır yapalım, yiyelim, toplanalım.
Oo.
Yaptık herhalde.
Nerede yaptık? Rüyanda mı?
Yapmadık mı kız?
Herhalde.
Ne bileyim, o kadar çok yere gidiyorsun. Nerede yediğimi bilmiyorum.
Nerede yediğini de bilmem maşallah. Zavallı Ali abim evde bırakıyor.
Evet.
Oradan gidip gidiyorsun onlara doğru.
Onu, onu da gör.
Komşum da ne yapıyor şurada, öldü mü kaldı mı demiyor. Al bir taş yine
Beni aradı.
Der der der.
yerleştirdim.
Şimdi aa.
Derim derim.
Allah'a şükür komşuluklarımız çok güzel.
Çok güzel.
Komşularımızın komşuluğu gerçekten çok güzel.
Ya.
En azından yani en çok da bu hastalığım döneminde Allah bir kere değil bin kere razı olsun.
E geçen ekmek almamış diye sana tasalanıyordu böyle.
Evet,
Ekmeksiz kalmış, Ali'yi göndereyim de alsın da bilmem diye
evet, evet.
O benim
şey
Allah razı
kızım ya.
yapıyordu.
olsun.
Ben de o gün gece rüyama girdin sen benim ha.
Komşuluğumuz.
İnan ki.
Kıyamam, kıyamam ben.
Dedim kadın aç yattıysa bu hoca dedim. Buna hatta niye alıp çok alıp dolabına koymuyor dedim.
Yok canım o kadar.
Yok ama haber verecek bundan
He.
Ha.
sonra.
Onda belim ağrıyor, ettim ettim yataktan kalkamıyorum.
Yani.
Yani eskiden mesela o komşum Fadime olaydı. Çok şey olurdu. Bu bayanlarla daha bir diyaloğum yoktur.
Olsun canım, hepimiz aynıyız birbirimiz.
Ama ama komşuluk gerçekten çok önemli.
Önce sevmezdi bizi, İzmir'e gidiyordu.
Çok çok. Çok. Evet. Ama ben de sevmedim. Sevme, yine de sevmem. Benim komşum yok. Ben açık söyleyeyim.
Kız biz nereye gittik?
Hani nerede görmem ki ben seni.
Ama ben duramıyorum işte, hastam var.
Vallahi ben ne bunu görüyorum ne Nazlı'yı görüyorum hiç.
Gene ben de sormayayım mı?
Yine ben bunu arıyorum. Benim yerime başkası olsa aramaz da seni.
Azıcık da sen konuş kız.
He.
Ben ararım sonra.
Hayır ya, ya öyle demeyelim artık. Ya ben inkar edemem.
Hayır ben de Sen inkar edemezsin, ben inkar etmem. Doğrusunu söylem. Yüzüne söyleyeyim bak, arkasına <laughs> yalan söyleyip de arkasından konuşmayın. Doğru söyleyeyim, yüzüne söylerim.
Hasta olanın yanındayım.
He, hasta olanı.
Allah korusun. Hastalanırsan hep kapını beklerim seni.
İnşallah hayırlısına Allah.
Allah göster. Dur inşallah değil mi? Hasta mı olmak istiyor?
Hayır, kapımda bekle de hasta olmayayım inşallah.
He, inşallah inşallah. Ben hasta olanın yanındayım.
Yani.
Şimdi şükür elinin ayağını tutuyor. Bana ihtiyacın yok.
Çok şükür, çok şükür.
He. He.
Ama işte komşunun her zaman birbirine destek
Tabii tabii tabii.
Kız evde durmuyorum inan ki ben evi iki gün üç gün süpürmediğim oluyor ha.
olması,
Ya ev
Her gün bir plan. Bak haftanın başından başlıyor. Sonuna kadar planım var benim. Olmuyor yani şeyim yok.
Allah gücünü arttırsın.
He.
Bu da çok güzel.
Bas.